Evet, mutlu günler sevgili izleyiciler. Gündeme Dair programından merhabalar. E, bugünkü konuğumuz Doğru Yol Partisi Buca İlçe Başkanı Sayın Hasan Çakır ve aynı zamanda Buca İlçe Başkan Yardımcısı Sayın Serhan Kılıç. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, sizler de iyisiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hasan Bey hoş geldiniz.
Merhabalar Halil Bey, nasılsınız efendim?
Sağ olun, çok teşekkürler.
Sağ olun.
İyiyiz. Ee, nasıl gidiyor Buca'da hayat? Nasıl gidiyor? Ee, Bucalılar ne yapıyor bayramda?
Koşturmaya devam Halil Bey, tam gaz.
Evet.
Ee, elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama tek değil, dediğim gibi biz bir aileyiz.
Evet.
Sayın Serhan Başkanımı getirdim. Ee, başkan vekilimiz, başkan yardımcımız, yol arkadaşımız,
Sağ olsun, evet. Yol arkadaşınız.
İnşallah.
her şeyden öte.
Allah ayırmasın.
Evet, ne güzel ya.
Biz kendimizi hiçbir zaman makam mevki sınıflandırmadık.
Hı hı. Hı hı.
Bu yola hep beraber çıkıyoruz dedik. Hep beraber bir şeyler yapacağız. Elimizden geleni yapacağız.
Hı hı.
Çok şükür şu anda çok iyi gidiyoruz. Allah da bizi bu yoldan ayırmasın Halil abi.
Evet evet görüyorum ben. Ee, hakikaten güzel. Ramazan başladığından beri hayır hasanet işleriniz devam ediyor.
Allah'ın izniyle.
Çok şükür.
E, ne mutlu size ya. Ya bu, bu büyük kurumların, e, yerel yöneticilerin bile yapamadığı noktada yetişiyorsunuz yani vatandaşlara.
Çok şükür mesela başkan vekilim olsun bir taraftan, bir taraftan biz yani elimizden geldiğince yayılmaya çalışıyoruz. Daha da iyi olacak Halil Bey.
Evet.
Daha onlara geleceğiz. Bunlar daha bir şey değil.
İnşallah.
Bunlar bizim e, gerçekten hizmetimiz.
Doğru.
Yani zorunluluk olduğu bir şey bu yani.
Evet.
İnsan bunu zaten yapmak zorunda.
Yapmak zorunda. Yani olanlar olmayanlara vermek zorunda aslında.
Biz tabii bunlar aslında zorunlu olan bir şeyler olduğu halde biz bunları yaptık diye gösterirsek ayıp ederiz millete.
Her zaman.
Olmaz.
Doğru.
Biz zorunluluğumuzu yapıyoruz zaten. Mühim olan ekstralara koşmak.
Evet. Evet.
Onlara geleceğiz.
Doğru.
Her şeyin bir zamanı var.
Tabii. Evet.
Allah razı olsun başkan vekilim.
Allah'ın izniyle.
Çok güzel ya.
Hepsine geleceğiz.
Evet. Peki e, bu ilk bölümde Buca'nın sorunlarını konuşalım mı biraz?
Buca'mız maalesef e, üniversite kenti ama e, birçok sorunlarımız var bununla alakalı.
E, evet. Serhan Bey. Hı hı. Hı hı.
Gerek yol çalışmalarımız olsun.
Hı hı.
E, günlerdir, haftalardır hatta kazaları beraber takip ediyoruz.
Çok acı.
Evet ya.
Çok acı.
Çok acı şeyler yaşıyoruz.
Yollar hakikaten çok bozuk yerleri var.
otuz bin kurye var Buca'da.
Evet. Evet, o kuryelerin sıkıntıları.
Bana bir tane Buca, Buca'da ilçe başkanı çevir. Gerek yok çevirmene. Bana yönetimini çevir hepsinin. Onlarca kişi saydım değil mi? Bana Buca'da kaç tane kurye olduğunu söyleyemezler. otuz bin kurye var.
Evet. Evet. Görüşüyorsunuz, tanışıyorsunuz onlarla.
Serhan Bey'in yani gece on bir buçukta beni arıyor. Sokaklarda kazalar olmuş, koşturuyor yardıma. Moto, motokurye değişen bir şey yok.
Ne mutlu ya.
Ramazan ayında en çok kaza yapan motokurye kardeşim.
Evet.
İki kere iki dört. Onlar da insan ya.
Yani ya evet, bir de onlarda şey de var şimdi, otuz dakika olayı vardı bir e, kaldırımda paket yetiştirme olayı.
Paket yetiştirmek için adeta yarışıyorlar.
Aynen ya, aynen evet.
Yarışıyorlar. Eskiden taksi ve dolmuş şoförlerinden çekerdik. Şimdi motokuryelerimizden çekiyoruz.
Evet. Evet.
Evet.
Buna bir çözüm ürettik biz. E, yılmadık yine. Şikayetçi olmadık.
Çok güzel.
Çünkü ekmek teknesi dedik hepsinin. Hepsi evine ekmek götürüyor. Bebelerine mama götürüyorlar. Biz bu durumu kendimize yani kendimize yakıştıramadık.
Hı hı.
Biz çözüm odaklı. Biz göreve geldiğimiz ilk günden beri ve sonrasında ya da öncesinde biz hep çözüm odaklı düşündük.
Tabii. Hı hı.
Tabii ki de tartışacağız kendi aramızda. Tabii ki de diyeceğiz ki sorun odaklı oldu eskiden dolmuşlardan taksiden çekiyor. Şimdi motorlardan çekiyoruz. Tabii ki de diyecek. Ama kendi aramızda tartışıyoruz.
Evet. Çözüm odaklı.
Çözüm odaklı. Zaten çözüm odaklı tartışacaksan net olacaksın.
Doğru.
Dürüst olacaksın. Ona göre tartışacaksın. Ama bulduk.
Değil mi?
Şimdi
Bulduk.
Çok güzel.
TEDAŞ'ı geliyor, e, ayrı bir kazı çalışması yapıyor.
Aynen.
Arkasından İSSU geliyor, ayrı bir çalışma yapıyor. Fakat açtığı yerleri hiçbir kimse kapatmıyor. Yani Buca Belediyesi'nin e, bu anlamda e, yol çalışma sahası yok. Ve bununla alakalı şantiye, şantiyeleri yok.
Koordinasyon eksikliği var. Hı hı.
Araç eksikleri çok. Her şeyi Büyükşehir'den bekliyoruz.
Evet.
Fakat Büyükşehir Belediyesi de buna yetişemiyor.
Evet.
Bak kötülemiyoruz biz kimseyi.
Tabii canım.
Yetişemiyor dedim.
Ya amaç e, şeyi bağcıyı dövmek değil, üzümü yemek.
Yetişemiyor. Tabii ki.
İş yani sonuç olsun, güzel şeyler olsun Buca adına. Hakikaten başlıca büyük bir sıkıntı var yani bu Buca'da e, yollarla ilgili.
Ya şimdi Halil Bey bakıyorsunuz kentsel dönüşüm yüzde yüz isteyen bir ilçe.
Evet.
Her ilçe gidiyorum. Şu an İzmir'in en güzel ilçesi zaten Buca. Bunu kimse inkar edemez.
Evet.
Bir ilçelerde deniz var diye güzel olmaz.
Evet.
O ilçede farklı bir tadı vardır. Hamuru yoğ- yoğrulmuş bir ilçe.
Tabii.
Tarihlerle dolu, gastronomiyle dolu bir ilçe bu.
Tabii.
Şimdi üniversite ilçesi oldu.
Doğru. Kültürel yapısı da çok e, geniş kapsamlıdır Buca'nın ya.
Evet.
Yani
Mesela
Biz bunlara çözüm bulacağız.
evet.
Yanık Kahveler diye bir mahallemiz var.
Evet.
E, Burada tarihi Rum evleri var.
Evet.
Yıkılıp yenisine yerisini yapmaya inşaat izni veriyorlar. Fakat adı bazında site tarzında yapılan yapılaşmalar olmuyor.
Tabii.
Hı hı.
Yani bundan alakalı e, Büyükşehir Belediyesi'nin de Buca Belediyesi'nin de üstüne düşen çok görev var.
Hı hı.
Yıkıyorsun, aynı yapıyı yerine yapıyorsun. Hiçbir anlamı kalmıyor. Yani burada dört kat yerine altı kat yedi kat imarların gelmesi tabii ki daha iyi olacak.
Evet.
Bakın biz betonlaştıralım demiyoruz.
Hı hı.
Ama güzelleştirelim diyoruz.
Doğru doğru. Var olan şeyi yani e, daha iyi bir şekilde hale getirmek.
Şey, Serhan Başkanım, ben geçen yönetim kurulumuz oturuyoruz. Bir plan yaptık.
Evet.
Projektörde yansıttık. Buca'nın sorununa baktık. Ya biz her yapılacak binaya ağaç zorunluluğu getiriyoruz artık. Atatürk Ankara'da yapmıştı ya.
Hı hı.
Sayın Mustafa Kemal Atatürk. Biz de o kuralı aynı şekilde Buca'da getireceğiz.
Hı hı.
Her binada belli sayıda ağaç olacak.
Bu çok iyi.
Olması lazım.
Yani e, ağaçlandırmaya özellikle e, yani şey yapacaksınız.
Yeşil hava, toprak diyoruz.
Evet.
Savunuyoruz ama bakıyoruz her yer beton.
Doğru.
Ya beton da olmaz mı?
Ya elbette inşaatlar da olsun ama yeşil alan da bitmesin, kaybolup gitmesin yani.
Tabii arka bahçe mesafeleri üç metre bırakılıyor.
Aynen.
Geçiş hakkı diye bir şey veriyorsun.
Evet.
Arka tarafa yırtmaç veriyorsun, koridor açıyorsun. Fakat bunu e, ileriden e, oturma raporlarını aldıktan sonra bunu inşaata dahil ederekten e, bunların denetlenmesi lazım.
Hı hı. Evet. Evet.
Denetim maalesef belediyelerde yok.
Yok.
Yok, doğru.
Kesinlikle yok.
Doğru. Yani ne mutlu e, inşaat sektöründen biri olarak bunu böyle denetlenmek istemeyi talep etmek çok güzel bir şey.
Tabii ki.
Bu konudan şikayet etmek çok güzel bir şey.
Biz inşaatın ta kendisi içindeyiz.
Evet.
Biz denetlensin diyoruz ya. Biz demiyoruz ki denetlenmesin.
Hı hı. Hı hı.
Kira. Öğrenciler üç dört bin lira kira oldu Buca'da.
Hı hı. Doğru.
Bir işçinin maaşı dört bin iki yüz elli lira. Asgari ücret bazından bakılırsak.
Tam onu diyecektim. Öğrencilerin bu orantısız e, kira artışları karşısında durumu nasıl?
Ya şimdi kadın ev hanımı, ev hanımı evde bir kişi çalışıyor, iki tane öğrenci var.
Yani
Şimdi baba kalkıp öğrenci kirasını göndersin.
evet.
Evine mi baksın?
Değil mi?
Başka sorunlarla mı ilgilensin?
Veya bu öğrencinin de çalışsın da nasıl çalışsın da kazan kira ödesin.
Şimdi biz belediye olarak da şöyle bir şey düşündük. Hepsine çözüm odaklı düşündük biz Ali Bey. Hepsinde bizim cevabımız var.
Evet.
Yani çünkü biz genciz.
Tabii.
Hayatı yaşayarak geldik.
Evet.
Biz tabanın en dibinden geldik.
Evet.
Biz yukarıdan tepeden düşmedik ki.
Evet.
Adam yanında sekiz tane danışman dolaştırıyor. Ya ben bizim kendimiz tek başımıza dev kadroyuz. Biz kendimiz danışmanız ya.
Doğru, doğru. Peki Hasan Bey, bu kira artışları orantısız bir şekilde neye bağlı sizce? Yani neden oluyor?
Aç gözlülük.
Yani serbest piyasanın bir...
Aç gözlülük Halil Bey.
Denetimlerin yapılmaması, serbest bir piyasanın oluşturulması.
Evet. Evet.
E, insanlar burada bin lirasını banka hesabından alıyor, geri kalanını elden alıyor. E, tabii e,
Hmm.
Çoğu o kadar kira aldığını bile bilmiyor.
bir
Kimisi
Ya bir nevi yolsuzluk da var işin içinde zaten.
öyle tabii e, yolsuzluk da var.
Evet.
Yani bir maliyenin
biz diyoruz ki
Kira şey kaçırıyor, vergi kaçırıyor.
vergilendirmesi, tabii denetlenmesi lazım.
evet ev alan kişiler kirasını sabit alsın. O bir şikayetimiz yok. Alsınlar yani. Niye almasın? Sonuçta para bağlıyorlar, ev alıyorlar, bir yatırım yapıyorlar.
Doğru.
Ama oranla orantıyı da ayırmasınlar yani.
Doğru.
E bakıyorsun yani olmaz şimdi. Artıyla artı ya da eksiyle eksi yan yana gelebilir mi? Zıt kutuplar bunlar yani.
Doğru. Doğru. Evet, evet. Doğru.
Senin bir yere yani ışıl ışıl olman için ne yapman lazım? Olumlu gitmen lazım. Biz bunlardan şikayetçiyiz.
Tabii.
Serhan Başkanım şikayetçi, hepimiz şikayetçiyiz.
Evet, evet. Ee, bu bir de aynı zamanda e, ikinci bölümde tabii e, şeyi konuşalım. E, inşaatlardaki bu ruhsat sıkıntıları.
O Serhan Başkanım da iş.
Evet, aynen.
Şimdi şöyle
Bunu ama bir reklam arasından sonra ikinci bölümde devam edelim.
tabii.
Evet.